krekeri inceleyeceğiz. Gel açalım hadi. Açalım mı Ertuğrul? Evet. Açalım tamam gel. Yılan var bir de. Şurada. Tamam açalım. Aa gel. bilmiyorum milyon para kazanıyor. <laughs> gel açalım. Bir <laughs> sen de gel. Bir milyon para kazanmış. Vallahi. Bu tarafı bantlı. Gerçekçi de bantlı. <laughs> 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 Ezel had diye bir şey var mıdır gelenge <laughs> Had diyorum <laughs> açalım Nasıl Neler varmış Ertuğrul? Tanıt bakayım hadi. Kreker. Hangisi? Kur, karet kursan. Hazine. Başka Top atma arabası. Bu <laughs> mu? Başka ne var? Korsan var bak orada bir tane. Gizli bak şu. Korsan var. Gemi var. <laughs> Gemi görmedin. <laughs> Kursar var yine. Hadi çıkar. Nasıl çıkaracağız. Yemi var. Çıkartayım mı? Ben çıkarayım. Dur. Kalamam. Örümcekler nerede? Oo bu. Biriler. Bunda da <laughs> şeyler var Tamam. Arkasını açalım. Maske altında bence bir sürü para var bizim için. Hemen Bak şimdi şuradan çek bence. Çünkü orada altın olur ya. <laughs> bir dakika. ben açayım mı? Yok. Ha, altında da varmış bir şeyler. Bayağı da iyi yapmışlar. Anne ben yapayım mı? Tamam sen yap. Açabilir. Yere ustaz uğraşır çabalarından sonra. <laughs> Şöyle bir alan. Dev bir gemi. Eee bu ne olacak? Dur. Tamam. tamam şimdi. Ertuğrul hadi görüşürüz Dedi. de hepsi yiyeceğiz. Görüşürüz. Görüşürüz. KFC hadi görüşürüz KFC arkadaşlar da. El salla. Görüşürüz arkadaşlar. Hepsi <laughs> yiyeceğiz. <gülüyor> ya anne bu ne ya? Kapat. Görüşürüz de. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Gör